Herkese merhaba. Avrupa Parlamentosu seçim sonuçlarına göre Avrupa biraz daha sağa kaydı. Artık daha göçmen karşıtı, daha milliyetçi, daha aşırı bir Avrupa var gibi görünüyor. Ancak Finlandiya'da durum tam tersi oldu. Sağ parti şaşırtıcı şekilde tarihin en ağır sonuçlarını aldı. Avrupa Parlamentosu seçimlerinin ilk kurbanı Fransa hükümeti oldu. İngiltere'den sonra Fransa'da erken seçime gidiyor. Fransa Cumhurbaşkanı Macron aşırı sağın zaferinden sonra Ulusal Meclisi feshettiğini ve otuz Haziran ve yedi Temmuz'da parlamento seçimleri yapılması çağrısında bulunduğunu söyledi. Macron, milliyetçilerin yükselişinin Fransa ve Avrupa için tehlike oluşturduğunu ancak hiçbir şey olmamış gibi davranamayacağını söyledi. Almanya ve Avusturya'da hızla aşırı sağa yöneliyor. Almanya'da aşırı sağ parti A F D seçimlerde adeta patlama yaptı. Böyle giderse yakın zamanda koalisyona bile ihtiyaç duymadan iktidar olabilir gibi görünüyor. Avrupa'da durum buyken Finlandiya'da tam tersi gelişmeler oldu. Avrupa Parlamentosu seçimlerine Avrupa Parlamentosu'na on beş milletvekili gönderen Finlandiya'da aşırı sağ parti kabul edilen Perussuomalaiset'in oyları kelimenin tam anlamıyla dibe vurdu. Partinin oyu yüzde ellinin üzerinde düştü. Finlandiya Parlamentosu seçimlerinde ikinci olan ve şu anda iktidar ortağı olan Perussuomalaiset bu seçimde altıncı sıraya geriledi ve Avrupa Parlamentosu'na sadece bir milletvekili yollayabildi. Seçimlerin tek şaşırtıcı sonucu bu olmadı. Sol İttifak Partisi'nin oylarında da patlama oldu ve parti bir anda Finlandiya siyasetinde ikinci sıraya yükseldi. Partinin lideri Li Andersson tek başına iki yüz elli bin oy alarak büyük bir rekor kırdı ve ulaşılması güç başarıya imza attı. Eski Başbakan Sanna Marin'in ardından Li Andersson'un da Finlandiya için büyük bir fenomene dönüştüğü belirtiliyor. Finlandiya'da seçmenin yüzde kırk ikisi Avrupa Parlamentosu seçimleri için oy kullandı. Neredeyse yüzde yirmi beş oy alan Kokoomus yine birinci parti oldu. Kokoomus Avrupa Parlamentosu'na dört milletvekili gönderdi. Büyük bir zafere imza atarak ikinci sıraya yükselen Sol İttifak Avrupa Parlamentosu'na üç milletvekili göndermeyi başardı. S D P, Merkez ve Yeşiller ikişer milletvekili, Perussuomalaiset ve R K P ise birer milletvekili çıkarttı. Bu şaşırtıcı sonuçlar Finlandiya'da neler oluyor sorusunu beraberinde getirdi. Aşırı sağın yükselişe geçtiği bir dönemde Finlandiya'nın mevcut gidişatı Finlerin sağduyulu kararlar verebildiğinin işareti olarak yorumlanıyor. Tahminlere göre Avrupa'da aşırı sağ blok güçlense bile sosyalistler ve liberallerin oluşturduğu bloğun önüne geçmeyi başaramayacak. Bu nedenle Avrupa politikalarında etkileri kısıtlı kalacak. Yani Avrupa politikalarında radikal bir değişiklik yakın dönemde beklenmiyor. Buna rağmen özellikle Ukrayna'ya sunulan desteğin azalması endişesi var.
Ancak Reuters'ın haberine göre A B D Ukrayna'ya olan desteğin azalmasını beklemiyor. Göçmen karşıtı partilerin yükselişi nedeniyle Avrupa'nın bu konuda biraz daha katı bir tutum takınması ihtimalleri arasında. Neler olur bilinmez ama daha sıkı göç politikalarını görmek mümkün olabilir. Aynı şekilde ekonomi ve çevre politikalarında da mutlaka değişiklikler olması bekleniyor. Avrupa seçmeni özellikle Rusya-Ukrayna savaşının omuzlarına yüklediği yükten yorulmuş görünüyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenip yorumlarla katkıda bulunmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.